içme Giçme kal ya da beni de yanına alda kalmayı başımma bu Diarı Sensiz olamam, yapamam, beni de al yanına. Kokun artık yok buralarda Duyabilmemin bir yolu var da Korkuyorum çok bitiriyorum Aklımı derdim çok büyük Allah Kalbim dediği yanda Heyecan basıyorum odunla Gelemiyorum sana ne yapayım bana Bir anlatın ama çaresi yok daha Yanıyor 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 İçeride kanıyor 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 Sensiz Yanıyor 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 İçeride kanıyor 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 kalbi Gitme kal, gitme kal Ya da beni de yanına al da kalmayayım Bir başıma bu diyarda Yapamam, yapamam, beni de al yanına Senin kollarında başlayan sabahlara Biten gecelere doyamadım hala Huzur bulduğunda kıskanırmış işte hayat Garip ama sen de olur üzülme artık Değilsin yalnız bu bir vedat değil Mutluyum inan anladım bir şanstı bu Aşkın tat dolu bir gün bile Bir ömür yeter bize Gitme kal Ya da beni de yanına al da kalmayayım bir başıma bu diyarda Sensiz olamam, yapamam, beni de al yanına.